Hadi bakayım. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün günün ikinci videosu. Valorant videosunu çekip yükledikten sonra hemen Minecraft videosuna geçtim. Hasta hasta halimle ikinci videoyu çekiyorum. Bunun için bir like, bir abone lütfen. Bu seri bayağı ilgi duydu. Yüzlerde falan izlendi ki bu benim için büyük bir sayı. Ben de hemen devam etmek istedim sizin için. En son ev yapıyorduk sanırım diye hatırlıyorum. Bayağı bir yer kat etmiştik. Bak mouse'a bak mouse'a. Hadi bakayım. Ah. Böyle kanalımızda böyle küçük gelişmeler gördükçe çok seviniyorum arkadaşlar. Bir saniye. Ve kanalımız 15 abone oldu. Hepinize çok teşekkür ederim. 20 aboneye doğru da hızla gidiyoruz. Bir saniye hatta. Ne oluyor? Bakalım. Hala aynı ama sıkıntı yok. Evet, en son çok kasıyor. Biraz yüklenmesini bekliyorum. En son backpack modu yüklemiştik. Ve her videoda farklı bir mod yükleyeceğimizi söylemiştim. Ve yeni bir mod karşınızda. Bir dakika. Neden çalışmıyor lan? Mobların canını gösterecek bir şey olmalıydı ama çalışmıyor nedense. Kaynak paketleri. Dur, evet. Çok garip. Kendisinin otomatikman ekleneceğini sanmıştım. Evet, biraz yüklensin. Ah. Allah Allah, çok uzun sürdü ya. Aha, bakalım. Hala göstermiyor. Ne anladım ben? Neyse arkadaşlar, ben çözerim ben onu bir ara. Şimdilik bir şu backpack modundan yemeklerimiz bol. Şuraya ev yapmaya devam edeceğiz arkadaşlar bu bölümde de. Daha modların çoğunu gösterim. Modlar daha kendini göstermiyor ama yakında göreceksiniz arkadaşlar. Yavaş yavaş gelişeceğiz. Hatta yayınlarda açmayı düşünüyorum demiştim zaten. Hemen bir katletelim. Zaten yeniden doğarlar. Lan gelsene. Nereye gitti lan o? Allah Allah.
Bence Minecraft'ta şey ekleme işte, bunları vuruyorum. Moblar görüyor, kasıyor böyle. Bakalım şöyle. Lan buranın da şey çok çok fazla ağaç var ya. Hepsinin üstlerin hepsini böyle kıracağım. Kendileri otomatikman bırakacaktır zaten. Bir dakika ya, arkaya telifsiz bir müzik açayım. Bir sakin müzik. Twitch telifsiz müzikler. Ay.
You do your thing and you do it well. Now.
Abi sakin müzik diyelim.
Eyes in the sky.
Neymiş?
Şimdi sizlere ücretsiz ve telifsiz müzik indirebileceğiniz 3 tane harika web sitesi önereceğim. En sevdiğimiz stok video fotoğraf sitelerinden birisi olan pixabay.com'a müzik özel.
Ya boş verin ya. Şuradan. Duygusal fon müzikleri. Tamamdır. Oh! Beklemiyordum. Ah, lanet olsun. Daha böyle müzikle video gelsin mi arkadaşlar? Bunu söylemeyi unutmayın. Yorumlarda.
Ya ciddi misin ya? Ben malım ya. Arkadaşlar böyle olmayacak. Ben bir videoyu kapatıp bütün ormanları yok edip geliyorum. Evet arkadaşlar, geri döndüm. Şimdi burayı bayağı bir düzleştirdim. Şimdi ayrıca modu da yeni bir mod yüklemiştim. Yeni bir mod yükledim. Zaten yüklüydü, çalıştırdım. Daha gerçekçi ağaçlar. Görüyorsunuz. Daha güzel oluyor ağaç. Buradan görüyorsunuz ki hayır, topraktan yapmayacağım evi. Burası tarla olacak. Böyle üst üste çıkan tarlalardan yapacağım. Ama bana su lazım. Bana sonsuz o şu kuş çok garip gözüküyor. Ya senin burada ne işin var ya? Hayvan ya. Gidip şimdi buraya hemen bir temelleri atıyoruz. Ama önce şunu bir yıkayayım. Abi her şeyi düzenledim sandım. Burası kalmış. Tamam, şimdi buradan şuraya, bir şuraya, bir de buraya. Sonra şura ve şuraya şey yapıyoruz. Güzel. Buraları taştan yapacağım böyle. Şöyle 25 25 şunları tahtaya çevir. Oo, bu sadece odunları yapmıyormuş. Tahtaları da yapıyormuş. Baya garip gözüktü ya. Vallahi çok garip gözüküyor.
Güzel. Hepsine bir tık. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Öleceğim. Dur şundan. Şunları yiyeyim de öleceğim bir daha atlarsam. 1, 2, 3, 4, 5. 1, of. 2, 3, 4, 5. Tamam. Gayet güzel bir bina oluştu. Şimdi burası için şuradaki toprakları alacağım sizinle beraber. Şunu da kıralım. Yol. Tamam. Bayağı güzel olacak ya. Malilik falan. Minecart köye doğru giden kart sistemi kurmayı, ray döşemeyi düşünüyorum. Yani bilmiyorum. Çok hızlı olacağını sanmıyorum ama yine de yani amele gibi yürümek de istemiyorum. Hatta hem yol yapacağım hem de minecart sistemi. Ama onun için bayağı demir lazım. O yüzden onu ileride yaparım. Tamamdır. Bayağı bir şey yaptık. Şimdi bunları şöyle dizelim. Bir adım daha yükseltebilirsem çok güzel olacak. Şimdilik bu yeter. Şöyle, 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 şöyle. Böyle her şeyinde, her katında farklı bir şey yetiştireceğim. Farm gibi düşünün. Benimki değişik bir farm. Şöyle üstünü kapatalım. Lan düşüyorum.
Tamam, bunu da böyle yaptık. Şimdi bana su lazım. Bir eve gidelim. Burası valilik. Şu geçici evden de bu valiliğe taşınacağım az kaldı. Şuradan biraz taş alalım. Evden tamam. Ya size sıkmak istemiyorum. Kaç dakika olmuş? 5 dakika. Zaten bir 7 dakikalık kayıt vardı. Oo, bir bakalım, village evleri de bayağı değişik gözüküyor. Beğendim yani. Şu evi direkt yok edelim zaten ya. Ne gerek var abi. Oha, yatak uçuyor. Çok iyi. Bebek zombilerle nasıl başa çıkarız bilemem. Yatağın üstüne çıkmanız gayet yeterli. Nerede? Bizim kovamız yok mu? Nasıl bizim kovamız yok ya? 2, 3. Bir dakika, şunları al. Ne oldu lan? Neyse. Evet, bizim bir silah modumuz var. Da ama. Nerede lan bu? Ah, bu. Bunun için bir alet yapmamız gerekiyordu. Bir de şu nasıl neydi ya? Table falan yazsam. Çıkmıyor. Craft o da çıkmıyor. Ya nerede ya bu? Nerede lan bu spy? Sonlarda falan mı acaba? Oha 20. Aha bu. Workbench. Ha. Tamam ya, bu bayağı kolaymış. Şunları da alalım şuraya. Bu çanta full yemek çantası oldu ya. Ne diyordu workbench için? Soyulmuş. Tamam. Ya soyulmuş mod soyulmuşları nedense bunu da değiştirmiş. Ama çok bir şey değil yani.
Şöyle bir blok. Şu. Şunlar. Bir de şöyle. Hah, oldu. Workbench. Bunu şimdilik şuraya atalım ya. Hah, tamam. Şuraya da şunlar pişsin biz işimizi hallederken. Bayağı iyi ya. Neydi lan? Ha. Tam kova yapmaya yetecek kalmış. Çok mutluyum. Bir sonsuz su yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Abi yukarıya yapmalıyım. Ya sürekli böyle amele gibi dönmeyi hiç sevmedim. Sürekli köye inmemiz gerektiğinden bu hiç yararlı olmadı ama neyse. Ben şuraya yapacağım. Evet böyle. Koş. İnerken en azından hızlı. Hop. Ona Iron Golem'in bunu da kesebilir miyim lan? Oha. Abi ya suya düştü. Ben niye böyle mallık yaptım ki? Çok gereksizdi. Mal ya. Böyle yeni moblar ekleyen modları ekleyeceğimi pek sanmıyorum. Onları bayağı içimize bir bela açar. Başımıza pardon. 1, 3, 2. Tamam, çık artık. Kır. Ha. Tamam, suyumuzu aldım, gelelim. Koş bebeğim. Bana uyusak mı acaba ya? Ya kılıcım da kırıldı. Bir şey de düşürmedi. Ha doğru, bu iki su şeyiyle yapılıyordu. Tam ortasına bir tane şundan koyacağız.
Şundan hemen şöyle. Aha. Ve ilk tohumumuzu ektik. Bayağı bir şey var ya. Hah, tamam. Şurayı da şimdiden biraz halledelim. Güzel. Şu evi tamamlayalım ya. Nerede çok gittim. Bayağı bir kazalım. Tamamdır, bu kadar gayet yeterli. Fazla toplamışız ama neyse. Hemen ne yaptık? Şu evi biraz daha tamamlamaya çalışalım. Abi yakınlarda kum olduğunu hatırla. Aa, doğru ya, çölün yakınındaydık. 1 2 3 1 2 3. Bir kapı mı? Tüh be, iki kapılı yapmayı seviyordum. Şimdi zaten şöyle. Ya Allah Allah. Hemen şunu kapı da yapalım. Kapıyı değiştirmiş mi? Yok ya. Kapı da sıkıcı duruyor. Bunun için de bir mod yüklerim ben. Tabi bulabilirsem. Ya oğlum benim mouse'da bir sıkıntı mı var yoksa bende mi sıkıntı, anlamadım ki. Oğlum çok mu büyük yapmışım lan? Yo. Yani çok büyük.
Ha. Lan bu çok büyük. Ben de diyorum neden bunları tutturamıyorum. Bunu bir fazla koymuşum. Ya Allah Allah. Ha, şunu da unutuyordum. Bak ben bunu koyup bırakmayacağım. Bu. Bir dakika. Ay tamam. Sizin güzelce görmeniz için aydınlatmayı fırlıyorum. Zaten ben de böyle oynuyorum. Tamam. Şimdi odunumuz bayağı azalmış. Bu yeni modla bayağı güzel değişik gözüküyor. Güzel, bayağı güzel bir evimiz oldu. Çatıyı da yaparız herhalde. Arkadaşlar şunu da açayım da hemen. Umarım videoyu sevmişsinizdir. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı falan, abone olup like atmayı unutmayın. Hedef şu anlık hedef 50 abone. Hatta 50 fazla ya. Şu anki hedef 20 abone. 20 aboneden sonra 30'a sonra 40'a falan çıkartırız biz. Hepinizi çok seviyorum ve hoşça kalın.